وَاِنْ تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ. Eğer siz Allah'ın dinini sahipsiz bırakırsanız, yetim olarak bırakırsanız, kimsesiz olarak bırakırsanız, yardımsız olarak bırakırsanız, o zaman Allah sizlerin canını alır ve yerinize başkalarını gönderir. Allah Celle Celaluhu sizlerin canını alır ve yerinize başkalarını gönderir. O yerinize gönderilen kimseler Allah'ın dinine sahip çıkarlar. Allah'a ve Peygamber'e itaat ederler. Allah'ın dinini dünyaya tebliğ ederler. Şimdi biz gerçekten Allah'ın dini olan İslam'a inandığımızdan dolayı acaba şükredebiliyor muyuz? Acaba dinimize sahip çıkabiliyor muyuz? Acaba dünyayı düşündüğümüz kadar dinimizi de düşünebiliyor muyuz? Dünyamıza çalıştığımız kadar Allah'ın dini olan İslam'a çalışabiliyor muyuz? İnsanı iman coşturur. İman insanı güçlü yapar. İman insanı Allah'a yakın olmasını sağlar.